O zamanın imparatoru Zâlim Dakyanus. Putlara tapan bir adam. Aynı zamanda devletin resmi ideolojisi de putlara tapmak. Dolayısıyla bu Dakyanus denen zalim bu putperestliği yaymak istiyor ve bunun için mücadeleler veriyor. Her tarafa putlar diktiriyor ve halkı da onlara tapmaya zorluyor, icbar ediyor. Ha biliyor bir takım gizli Müslümanlar da var. Onları da tespit etmek için hafiyeler salmış, gizli görevliler efendim göndermiş ve onlar da ne yapıyorlar? Halkı fişliyorlar. Halkın içine sızıyorlar, onların gizli toplantılarına giriyorlar. Bakıyorlar ki putlara tapmayan kimseler varsa veya Müslüman olmuş olanlar varsa, ha ne yapacaklar? Hemen rapor ediyorlar, Zâlim Dakyanus'a bildiriyorlar. Ve onlar karga tulumba getiriliyorlar. Eğer dinlerinden dönerlerse serbest bırakılıyorlar. Eğer dinlerinden dönmezlerse, putlara tapmazlarsa işkence ediliyorlar. Efendim başları kestiriliyor ve şehrin girişindeki kalenin surlarına astırıyorlar. Yani demek ki adam böyle de bir zalim. Tabii bu Dakyanus denen zalim zulmüne böyle devam ederken işte sarayda yaşayan o gençler. 6 tane genç. Hoca efendi 7 tane değil mi? Yedincisi Kefeşte Tayyuş. O da efendim çoban. Yolda ona da rastlayacaklar ve o da ne yapacak? İman edecek. Ama şimdi sarayda yaşayan efendim bu 6 tane delikanlı, onlar da ne yaptılar? Allah'a iman ettiler. Putlara tapmadılar ve bunu kabul etmediler. Ama henüz daha ne yapıyorlar? İmanlarını gizliyorlar. Çünkü yani yapılan işkence belli, yapılan zulüm belli. Yani iman edene, puta tapmayana çok ağır işkenceler var ve sonunda da ne var? Ölüm var. Öyleyse ne yapıyorlar? Bunu gizliyorlar. Ama dedik ya bu zalimin hafiyeleri var. Onlar bir şekilde bunların efendim putlara tapmadığını, putperest olmadıklarını, Müslüman olduklarını öğrenince hemen bunları da gitti krala ne yaptı? Efendim rapor etti. O da tabii onları çağırdı. Bütün tabii saray erkanı orada ve onlara sordu. Dedi ki böyle böyle bir durum var. He? Yoksa doğru mu duyduklarım? Hani onlar ne yapabilirlerdi burada? Efendim söylemeyebilirlerdi. Yani imanlarını gizleyebilirlerdi. Ama onlar ne yapmadılar? İmanlarını gizlemediler. Fekalu dediler ki Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Dediler ki bizim Rabbimiz yerlerin ve göklerin Rabbidir dediler.
Zalim Dakyanus baktı ki hakikaten bunlar iman etmişler, bunlar putperest değiller. Ne olacak şimdi? Onları da astıracak, onlara da işkence yapacak ama şöyle düşündü. Ya dedi, ben dedi bunları şimdi astırırsam bu sefer bütün millet öğrenecek ki bunlar iman etmiş de efendim Dakyanus ondan astırdı bunları. Tamam, zaten iman edenleri bu adam astırıyor ama bu sefer milletin kafası şuna takılacak. Demek bu öyle bir din ki yani saraydaki efendim elit tabakada olan, sarayın yakınlarından, danışmanlarından olan kimseler de demek iman edebiliyor. Demek bu böyle bir din. Ha işte bu insanları etkileyip bu dini araştırıp iman etmelerine, onların da efendim putperestlikten vazgeçmelerine sebep olabilir diye hemen ne yapmadı onları? Asmadı. Onlara dedi bir mühlet verdi yani ve kendisi de Ninova'ya gidecek. O arada bunlara bir mühlet verdi. Dedi ki ben Ninova'ya gidiyorum. Orada bir işim var. Döndüğüm zaman dedi eğer dedi fikirleriniz değişmemişse, eğer dedi efendim putperestliğe dönmemişseniz, yani atalarınızın dinine geri dönmemişseniz, o zaman dedi sizi de aynı şekilde muameleye tabi tutacağım. Ve tabi zalim Dakyanus defoldu gitti. Bunun üzerine Ashab-ı Kehf bir efendim istişare ettiler. Görüştüler, konuştular. Hicret etmeye karar verdiler. Dediler ki mesele anlaşıldı. Yani burada efendim bu şekilde kalmak artık mümkün değil. Ya imanlarından olacaklar ya canlarından olacaklar. Öyleyse yani ikisinden de olmayalım. Hicret kapısı açık. Hicret edelim dediler ve sarayı terk ettiler. Ve yakınlarda bir mağaraya sığınacaklar ya, işte oraya gitmek üzere yola çıktılar. Fakat yolda tabii bir çobana rastladılar. Neyse o çobana da anlattılar. O da iman etti. Ne oldu şimdi? Etti yedi. Tabii onların bir de köpekleri var biliyorsunuz. Kıtmir. Yani onu da efendim kovaladılar. Onlar gidiyor şimdi köpek peşlerinden geliyor. İyi ama şimdi yani bu köpek bunların yerini belli edebilir. Dolayısıyla onu kovalamaya çalıştılar. Gelmesini istemediler. Hoş dediler, kış dediler. Ama köpek bir türlü peşlerini bırakmadı. Sonra dile geldi, dedi ki niye anlamıyorsunuz dedi ya. Ben dedi Allah dostlarını seviyorum dedi ya. Müsaade edin ben de sizle beraber geleyim, size zararım olmaz dedi. Ha, köpeğin de tabii dile gelmesi Allah'ın bir mucizesi olarak onları çok etkiledi ve hakikaten doğru yolda olduklarını bir kez daha anlamış oldular. Şimdi tabii burada enteresan olaylar var.
Yani mesela bu Kıtmir'in cennetlik olacağı hakkında rivayetler vardır. Değil mi? Yani tabii efendim hayvanlar toprak olacaktır ahirette. Değil mi? Onların hesapları, kitapları görülecek, haklar, hukuklar yerine getirilecek, boynuzsuz koyun boynuzdan hakkını alacak. Ondan sonra ne yapacaklar? Toprak olacaklar. Ama bazı hayvanlar vardır ki, 7 tane hayvan vardır ki onlar da nedir? Cennetliktir. İşte bunlardan biri de nedir? Kıtmir'dir. Yani Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi mesela. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devesi gibi mesela. Dolayısıyla işte Ashab-ı Kehf'in de Kıtmir'i ne yapacak? Cennetlik olacak. Şimdi tabii burada insan ne anlıyor, ne düşünüyor? Yani Allah dostlarının peşinden giden, kış dediler kaçmadı, hoş dediler ayrılmadı, peşlerini takip etti. İşte yani onların peşini takip eden, ayrılmayan, izinden giden bir hayvanı bile, bir köpeği bile Allah cennete koyacaksa, Allah dostlarının yolundan giden, izinden giden, onlar bize hoş da demez, kış da demez, kovalamaz da. He? Sen nefsine galip gelip eğer onların yolundan gidersen, onların peşinden gidersen, Allah dostlarını takip edersen, Kıtmir'i bile cennete koyan Allah, eşref-i mahluk olan insanı inşallah cennete koyar kıymetli kardeşlerim.